Basın mensupları, Akhisarspor Taraftarları Derneği olarak Manisa 19 Mayıs Stadında 02 Aralık Salı günü oynanan Ziraat Türkiye Kupası grup mücadelesinde Akhisar Belediyespor Manisaspor karşılaşmasının ardından çıkan olaylar sonucu stadyumda görevli emniyet mensuplarının başta Akhisar Belediyespor basın sözcüsü Sayın İbrahim Evren Acar'a ve Akhisarsporlu taraftarlara uyguladığı sert müdahaleyi esefle kınıyoruz. Akhisarspor Taraftarlar Derneği olarak spor dostluk kardeşliktir diyoruz. Her ne kadar istemesek de maçlarda küfür vesaire seyirci taşkınlığı durumunda kanun öncelikle maçı yöneten hakeme bazı sorumluluklar yüklemiştir. Uyulmama halinde en son devreye sokulacak olan güvenlik güçleri olduğu söz konusudur. Polisin esas görevi halkının güvenliği olmalıdır. Polisini seven bir şehir halkını polisten nefret eden bir ruh haline sokmak kimseye fayda getirmez. Emniyet görevini mutlaka ki yapacaktır. Onlar bizim can güvenliğimiz için, aşırı fanatiklerin sahaya zarar vermemesi için mutlaka gerektir. Biz onlara karşı değiliz ama her şeyin aşırısına karşıyız. Süper Lig'de maçlarımızı oynayacak stadımızın olmaması nedeniyle kupa ve lig maçlarımızı yapılan anlaşma gereği sezon sonuna kadar Manisa 19 Mayıs stadında oynamak mecburiyetindeyiz. Bu yüzden takımını desteklemek üzere yollara düşen taraftarlarımızın daha iyi karşılanmasını ve evlerine uğurlanması hususunda gerekli tedbirlerin Valilik ve Manisa Emniyeti tarafından alınmasını istiyoruz. Akhisarspor Taraftarları Derneği olarak yaşanan bu tatsız olaydan dolayı basın sözcümüz Sayın İbrahim Evren Acar'a ve Akigolar'a geçmiş olsun diyoruz. Saygılarımızla Akhisarspor Taraftarları Derneği Yönetim Kurulu.